İsmail sen ne diyorsun?
Ben bir saçın geçişlerine bakmak istiyorum.
Lütfen gel bak.
Geçiş var mı ki bakasın?
Böyle sanatla konuşuyor. Böyle geçişe bakın, bir şeye bakın.
Şöyle bir arkanı döner misin?
Böyle uzaktan şeye bakmayın.
Geçiş mi var ya? Renk mi var?
Hatırlıyorsan geçen sonra yaptığında senin de geçişlerine bakmıştım.
Abicim orada geçiş de yok ki. Renk yok ki bir kere.
Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl geçiş?
Renk yok, renk.
Cidden tebrik ederim arkadaşım, bu saç yoruma kapalı.
Teşekkür ederim.
Renk yok ki.
Çünkü
Gerçekten bu saç yoruma kapalı, hatasız bir saç.
Sombre ise sombre yani.
hatasız ve çok güzel yaptığını söylüyorsun.
Evet.
Siz ne dersiniz Ramazan?
Şimdi benim merak ettiğim bu sombre ne, gölge ne, balyaj ne?
Gölgenin şeritleri kalın atılır. Saçın üç dört ton açığıdır. Röfle ince ince atılır.
Hı.
dokuz on ton açılır.
Tamam.
Omre aynı tekniği, o sombre ile omrenin tekniği aynıdır.
Sen krepe balyaj uyguladın.
Sombre ile omrenin tekniği aynıdır. Omre platin yapılır. Sombre kendi saçının üstünde üç dört ton açığı yapılır.
Bir şey söyleyeceğim. Sen zaten bundan bir on yıl önceki saçları konuşuyorsun.
Şimdi bir bitirebilir miyim?
Biz o devirleri çoktan atlattık.
Ben hayır merak ettim de şimdi gölge ne o zaman? Onun hayır, gölge ne oldu?
Sene iki bin on dokuz.
Söyledi.
Sene,
Gölge sombre mi oldu?
Anlattım.
sene iki bin on dokuz.
Çok güzel anlattım.
Şimdi bir. İkincisi doğal bir saç.
Anlamıyor musun?
Bu saçı açıcı kullandı gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet bu saçı...
Sen bu işi bırak. Allah aşkına bırak.
Bir saniye o zaman sana boş yapma bana.
Doğal bir saçı açıcı yani.
Bir dakika boş öyle şov artistlik yapma ben yemem.
Hayır, hayır bırak abi sen bırak.
Şov artistlik yapma ben yemem. Bir dinle.
Lütfen bak meslektaşlarım.
Aynı anda konuşmayalım.
Evet. Bir saniye eğer bir dakika ben cevap vereyim.
Aynı anda konuşmayalım.
O, hemen unutmadan ben unutuyorum çünkü.
Hayır bir de cevabım var onun.
Hayır var cevabı var tabii.
Doğal saçı Oriel açıcıyla açtın.
Doğal saça Oriel niye vurulur biliyor musun?
Doğru. Niye vurulur?
Eğer şu tonda şu küllülük böyle küllümsü kahve sonbahar rengi dediğimiz tonu yakalamak istiyorsan açıcıyla açman lazım.
Ee? Ya buna açıcıya gerek, boyaya gerek yok.
Eğer kızıl, kızılımsı çikolata kahve ise eğer
Oksidanla açarım ben bunu ya. Oksidanla açarım bu renk istiyorsan.
Doğru, doğru, doğru,
Oksidan, oksidan. Boyaya gerek yok.
doğru. Haklısın.
Papatya suyu var eczanede, onu da açar.
Oriel'le açar yakarsın sen. Sen bu saçı da yakarsın.
Neyi yakar ya?
Sen açı, sen saç yakıyorsun
Ya arkadaş sen
Ya senin bugün konuşma gibi bir lüksün yok ki.
çünkü.
Saç, yaktığın saçlar hava bak, tarağına bak, bak masadaki tarağına bak.
Ya arkadaşlar benim modelim bir gelsin, ondan sonra anlatacağım, göreceğim.
Sen bugün, sen bugün mevzu, modelini de göreceğiz. Sen bugün mevzuyu kapat bence.
Ya siz ekip misiniz anlamadım ki ben.
Aynı anda konuşmayalım.
Ramazan kendine ittifak kurduğumuzu düşünüyor. Bence yanlış düşünüyor. Çünkü yaptığı iş yok. Sanat yok. Tavır desen tavır yok. Hem bir modele karşı yani tavrı desen sıfır.
Modeline karşı kötü davranıyor. Bize karşı çok kötü davranıyor.
Ben onu tanıyorum zaten. O yüzden beni şaşırtmıyor ve aslında daha kötü. Kendisi daha kalitesiz. Bunu zamanla göreceğiz.
Makyaja geçelim artık. Makyajı nasıl buldun?
Ben beğendim.
Beğendin.
Beğendim. Güzel olmuş.
Teknik olarak söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Yok, güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Ali?
Ben de çok beğendim makyajını.
Çok beğendin.
Aynen. Sade.
Kötü bir makyaj.
Çok beğenildi genelde.
Can, ben artık sana makyaj beğendirme gibi bir lüksümün olmadığını
Bir saniye. Ya
Allah'tan ışık var.
Boş ver ya.
düşünüyorum. Yani yarışmada ya da daha sonrasında ben sana eğitim ben vereceğim.
Işık da olmasa hiçbir şey yok saçta.
Şöyle ki genel olarak bugüne kadar hep bir beğenilmeme olduğundan şu anda mesela makyaj üstünden devam edersek teknik olarak neyi beğenmediğini bize açıklar mısın?
çünkü makyaj yok ki.
Yani anlatabileceğim bir şey yok.
Nasıl yok ya?
Seyircilerin gördüğü de bir şey yok. Ben bunu ne anlatayım?
Tamam, puanlamaya geçelim.
Evet.
Evet Ece, haftanın ortasındayız.
Evet.
Kritik günler geldi. Yarın ve son günümüz var, Cuma günü. Şu son üç gün, bugün üçüncü günde sen kendi makyözüne ve kuaförüne kaç puan vereceksin diye sormak istiyorum.
Evet. Ben makyözüme ve kuaförüme hmm, beş puan veriyorum.
Sayende.
Ne benim sayemde, ne alakası var?
Sayende.
Ne kadar beğendiğini zaten dansınla da belirttin.
Evet.
Ben de Ece gibi dans edebilirim.
Ece kendi kuaförüne ve makyözüne haftanın ortasında tam puan veriyor, beş puan.
Ferit kendine hep bir puan verdiğimi düşünüyor. Çünkü biliyor, hak ediyor onu. Şimdi ben bir puan hak etmese ben onu veremem zaten. Çünkü bunu izleyiciler de görür. Ya bu adam hakkını verdi, sen nasıl bir veriyorsun diye bana demezler mi? Sonradan mesaj atmazlar mı? Ben hak edene hakkını veriyorum.
Model model sahneye çıkıyor. Bu saç olmamış diyor. Ama öncü bu saç neden olmamış?
Nasıl olmamış?
Bunun tekniği şöyle şöyle deyip kendisi çıkıyor sahneye, şöyle ayırıp ayırıp gösteriyor. Tekniksel olarak altı dolu olarak yorumunu yapıyor. Ama Ferit öyle değil. Kendi yaptığı işten kendisi de memnun değil zaten.
Biz, biz bu yarışmaya e, biz bu yarışmaya sadece güzel olmuş ya da çirkin olmuş diye gelmedik. Biz bu yarışmaya birbirimizi eleştirmek için geldik ve teknik olarak eleştirmeye geldik.
Sizler Öncü ve Özlem için kaç puan vermek istiyorsanız lütfen.
Ben bu arada önce seni kutlamak istiyorum. Gerçekten lütfen. Ferit'i her zamanın her seferinde mat ediyorsun ya, buna hayranım işte.
Niyesini söyle de. Ben ben onu boş konuşarak sanatla eziyorum.
Her seferinde. Evet işte.
Bilgili bilgiyle eziyorum onu ben.
Seninle dalga geçiyor, anlamıyorsun değil mi?
Dalga geçmiyorum.
Ben boş konuşmuyorum. Ben bilgiyle eziyorum.
Mat oluyorsun her seferinde. Emin olun.
Evet, Öncü ve Özlem için lütfen ha, ne puan vermeye karar verdiyseniz ekip arkadaşınızla lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Kaç yazayım?
Bir.
Yeter ya, yoruldum ya.
Beş veriyorum. Beş veriyorum. Kapat göster.
Feritler Öncüler'den bir puan önde.
Feritler önde. O zaman onlara bir puan eksik vereceğiz.
Vereceğiz. Hı, ona göre eşitleyeceğiz.
Kaç verelim?
Bir ver ne ver?
Hı?
Allah aşkına ne, ne hak etme. Olan bir şeye verirsin puan yani. Yani.
Her şey sanat değil, ikna gücü.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre Ece seni bekleme odasına alabiliriz. Teşekkür ederiz.
Kalp kalp kalp.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.